Ali Rıza? Ne oluyor?
Ee,
Ne yapıyorsunuz burada?
Betül Hanım evde unuttuğum sözleşmeyi getirmişti. Kalem de yere düştü, ben de onu alıyordum. Hoş geldin hayatım. Geçsene.
Evde işiniz bitti herhalde. Burada böyle rahat rahat oturduğunuza göre.
Ben de zaten gidiyordum. İyi çalışmalar. Size de iyi günler Leyla Hanım.
Sütlü olan hanımefendinin değil mi?
Ee, anlatmayacak mısın şu Ali Rıza ile ilgili kimsenin bilmediği çok önemli sırrı?
Anlatacağım. Anlatacağım da nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Ezgi en başından başla istersen. Yarım saattir lafa giremediğine göre çok karmaşık bir olay.
Oturalım şöyle. Her şeyi anlatacağım. Bana zorla kürtaj yaptıran Ali Rıza'ydı.
Ne? Ezgi ne diyorsun sen?
Siz bu işi iyice çocuk oyuncağına çevirdiniz. Ne yaptınız sanıyorsunuz siz ya?
Biz birbirimizi seviyoruz. Hepiniz de bu duruma bir an önce alışsanız iyi edersiniz.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet. Hem de hiç olmadığım kadar.
Şimdi delireceğim.
Vallahi ister delir ister köpür. Umurumda bile değil. Ne olursa olsun biz birlikte olacağız.
Evet ya. Memleket meselesi haline getirmeyelim bu konuyu. İkimiz de yetişkin insanlarız. Bize kimse karışamaz.
Aa, olur mu hiç öyle şey sevgilim? Sen Nisan'ı tanımıyor musun? O bayılır küçük şeylerden olay yaratmaya.
Herkesin içinde bu konuyu tartışmayalım istersen İrem.
Doruk herkes değil canım. O benim sevgilim. E yanındaki de eski sevgilim zaten.
Yani aramızda yabancı yok.
Biz çıkalım. Benim zaten Doruk'la görülmesi gereken küçük bir hesabım vardı.
Gidelim. Benim kimseye veremeyecek bir hesabım yok. Nasıl olsa.
Leyla Hanım'a da bir Türk kahvesi lütfen.
İstemez. Teşekkür ederim.
Ben artık gideyim. İyi günler.
Ali Rıza, evinde hizmetçi olarak çalışan bir kadınla ne bu samimiyet?
Hayatım, söyledim ya. Ya kadıncağız bu sıcakta belge getirdi. Yorulmuştur, ben de bir teşekkür etmek istedim. Ne var bunda?
Sen bunda bir şey göremiyorsan benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Leyla, ne oluyor sana? Sen hiç böyle tepkiler vermezdin.
Çünkü daha önce tepki verecek bir şey olmadı da ondan.
Ha şimdi var yani. Ya alt tarafı bir kahve. Sen bana güvenmiyor musun yoksa?
Güveniyorum elbette. Ama bu samimiyetten hiç hoşlanmadım. Tavırlarına dikkat etsen iyi olur.
Hani fotoğraf makinesinde Ali Rıza'nın fotoğraflarını görmüştün ya.
Evet.
Birlikte olduğumuz zamanlarda çekmiştim.
Demek bana yalan söyledin.
Kuzey, çok utanıyordum. Kimseye hiçbir şey söyleyemedim ki.
Utanmalısın da zaten. Öyle bir adamla.
Başta bana çok iyi davranıyordu. Beni etkilemek için inanılmaz şeyler yapmıştı. Kendimi çok fena kaptırdım. Birden aşık oldum.
Ezgi inanamıyorum sana. Öyle bir pisliğe nasıl aşık olabilirsin ya?
Benim hiç ailem olmadı. Ona o kadar çok güvenmiştim ki. Hayalini kurduğum aileyi onunla kurabileceğime inandım.
Tam da adamını bulmuşsun. Tam.
Sonra, sonra hamile kaldım. Ben aldırmak istemedim. Ali Rıza bana ve bebeğime sahip çıkar diye düşündüm. Sonra birdenbire değişti. İşte o zaman onun karanlık yüzüyle tanıştım.
İnanamıyorum Ezgi, aklım almıyor. Nasıl bu kadar saf olabilirsin?
Çok yalnızdım Kuzey. Beni sevecek, bana şefkat gösterecek birinin ilgisine o kadar çok ihtiyacım vardı ki. Onun gerçek yüzünü göremedim. İrem'i de nasıl kandırdığını çok iyi anlıyorum.
Onun hayatını da benimki gibi mahvedecek.
Ya önce Doruk'la birlikte değiliz diye ortalığı ayağa kaldırdın. Şimdi birbirimizi seviyoruz diyorsun. Hangisine inanalım?
İstediğine inan. Çünkü ben ne desem boş. Sen yine kendi bildiğini okuyacaksın.
Doruk'u falan sevmiyorsun sen. Ali Rıza amcayla olan ilişkini öğrendiğim için böyle yapıyorsun. Doruk'u kullanıyorsun.
İşin gücün bana iftira atmak değil mi? Ben Doruk'u seviyorum. Ve benim başka kimseyle ilişkim yok.
O zaman niye Doruk'la ilişkim yok diye tutturdun? Annem sorduğunda neden itiraz ettin?
Korktum da ondan. Ama sonra Doruk'u kaybedeceğimi anlayınca vazgeçtim. İşte şimdi itiraf ediyorum. Ben Doruk'u seviyorum. Anladın mı? Bu kadar basit. Seviyorum.
Ne biçim bir insansın sen ya? Seninle kardeş olduğumuza inanamıyorum.
Ne zaman başladı?
Özel şeyler bunlar. Hiç girme istersen.
Hani verilmeyecek hesabın yoktu. Biz İrem'le birlikteyken başladı değil mi?
Saçmalama. Ne alakası var ya?
Sen benim en yakın arkadaşımdın. İrem'le bir derdim olduğu zaman gelir seninle paylaşırdım. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Ya ne alakası var oğlum? Siz İrem'den ayrılmadınız mı? Sen artık İrem'i istemediğini söylemedin mi?
Söyledim. Ama Doruk bak bu...
Aması falan yok işte. Bunu kızı bırakırken düşünecektin. Az ağlamadı arkandan.
Sonra da senin kollarında mı teselli buldu? Yazıklar olsun sana Doruk.
Toprak. Sakın bana ahlak dersi vermeye kalkma. Çünkü sen de pek masum sayılmazsın.
Ne demek istiyorsun sen?
Farkında mısın? Sen de eski sevgilinin ablasıyla birliktesin. Değil mi?
Bunu saklamakta hiç iyi etmedin Ezgi. Yanlış yaptın.
Söylemeyi çok istedim ama yapamadım.
Sana Ali Rıza'nın fotoğraflarını sorduğumda söyleyebilirdin. Toprağın annesi her şeyi anlattığında neden söylemedin? Kadın bu yüzden akıl hastanesine kapatıldı be. Bunu bile bile nasıl sustun Ezgi? Nasıl göz yumabildin?
Korktum Kuzey. Korktum ve utandım.
Ezgi neden korktun? Neden?
Çünkü Ali Rıza beni Nisan'a zarar vermekle tehdit etti. Böyle bir şey nasıl göze alabilirdim? Söylesene.
Herife bak ya. Herkesin hayatının ipleri elinde. Hiç kimse bir şey yapamıyor.
Her şey için o kadar çok pişmanım ki. Keşke onu hiç tanımasaydım. Hayatım mahvoldu. Bebeğimi kaybettim. Bittim Kuzey.
Tamam. Sana söz veriyorum. Ali Rıza'nın hakkından geleceğim. Yaptıklarının cezasını çekecek. Ama senin de cesur olman lazım.
Hayatım neden bu kadar sinirleniyorsun anlamadım. Ya alt tarafı bir hizmetçi parçası.
Altı üstü beni hiç ilgilendirmiyor Ali Rıza. Ben bu durumdan son derece rahatsız oldum. İşte o kadar.
Ha. Yoksa sen beni kıskandın.
Ne münasebet. Kıskandım falan yok. Ben birlikte olduğum adamı kıskanacak kadar kendine güvensiz bir kadın değilim.
Ee, o zaman mesele nedir?
Rahatsız oldum. Hepsi bu. Tıpkı şu andaki tavırlarından rahatsız olduğum gibi.
Leyla'cığım.
Ali Rıza lütfen. Uzak dur benden. Hiç havamda değilim. Neyse. Ben gideyim. Kızlar beni bekler.
Ali Rıza'nın nişanlısı beni kıskandı. Zavallı kadın. Demek Ali Rıza'ya güvenmiyor.
Bu da bizim işimize gelir efendim. Ali Rıza'nın çevresindeki herkesin zaaflarını öğrenip kendi lehimize kullanabiliriz.
Haklısın ama ben kadına acıdım doğrusu. Zavallı kadın nasıl biriyle birlikte olduğunun farkında değil. Sen Ali Rıza'nın şoförüyle konuştun mu? Her şey tamam mı?
Merak etmeyin. İşi bırakması için ona bir miktar para teklif ettim. O da hemen kabul etti. Bir iki güne kalmaz işi bırakacak. Ee, ben de yeni şoför olarak işe başlayacağım.
Güzel. Attığı her adımı bana tek tek rapor edeceksin. Nereye, niçin gidiyor her şeyi. Mahvedeceğim seni Ali Rıza.